Ömerciğim, bize aslanı anlatır mısın?
Tamam. Aslan gerçekte böyle görünür.
Tamam. Nasıl bir hayvandır?
Yani kaplana benzer ama kaplan değildir.
Özelliklerini söyler misin?
Kaplan böyle oluyor.
Bakalım. Tamam. Diğer hayvanları anlatalım.
Aslında ayı da böyle ama gerçekte böyle değil arkadaşlar.
Nasıldır peki gerçekte?
Gerçekte renk kahverengidir.
Tamam. Diğer hayvanı anlatalım.
Bu da fildir. Gerçekte de durun. Ben size hayvan kitabımda fil kitabımda göstereceğim. Şunu tutar mısın baba? Evet, işte bu.
Burada da anlatabilirsiniz.
Buldum.
Ömer Bey.
Durun, en sonda. Bakın. Filler gerçekte burada yazıyor bakın.
Oku bakalım.
Filler gerçekte koyu gridir. Böyle yazıyor.
Tamam.
Ve burada oyuncak gerçek var. Onu da göstereyim. Bakın böyle.
Bu filin yavrusu var mı peki?
Var. Bakın bu da yavrusu.
Bakalım. Çok güzelmiş. Peki filler nasıl ses çıkarır?
Huu diye ses çıkarır.
Fillerin özelliklerini söyler misiniz?
Aslında aslanların da bir yavrusu vardır. Onları da göstereyim mi?
Onları da gösterebilirsin istersen oğlum.
Onlar da burada.
Bakalım. Aa, bu aslanın annesi babası nerede peki?
Onlar da burada. Bakın. Bu babası, bu da annesi, bu da yavrusu.
Çok güzelmiş. Şimdi bay bay yapalım.
Bay bay.